Arkadaşlar merhaba, sizlerle bugün sufle yapıyoruz. Arkadaşlar malzemelerimizi sayıyorum. 2 tane yumurta var. Şöyle göstereyim. Evet, gösterdik. Of, kırmamışım da inşallah. Böyle şekerli vanilin, kabartma tozu, bitirelim bunu. Çikolata, şeker, un, süt, yağ, kakao. 5 tane bardakla bir tane tencere aldım. Hadi başlayalım. 2 tane yumurtayı kıracağım. Çatlamış yumurtanın. Böyle ben bölüyorum ama.
Biraz daha kır onu. Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Evet, böyle dökmeye çalışıyorum. Yapacağım. Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Ay. Ay benim yumurtam. Hadi hadi. İkinci yumurtayı kırmam lazım. Hadi.
Tamam.
Hı hı. Burada böyle ikiden bölsem. Arkadaşlar 1,5 bardak şeker koyuyoruz. Bakın. Evet. Bir de bir bardak bir poşetin içerisine şekerli vanilin döküyoruz. Şimdi çırpıyoruz. İlk öncelikle açmadan arkadaşlar ben böyle çırpmayı şey yapıyorum. Nerede bu? Bir bardak süt ekliyoruz. Döküyorum. Allah. Bir çay bardağı sıvı.
2 çay bardağı un ekliyorum. 2 çay Yemek kaşığı kakao koyuyoruz.
Yemek.
2. En son olarak kabartma tozunu koyuyorum. Ve çırpıyorum. Arkadaşlar 6 tane bardağımızı tencere içerisine koyduk. Şimdilik de bunu dökeceğiz. Ondan sonra bunu ısıtacağız. Çikolatayı da koyacağız. Döktük. Şimdi onun içerisine çikolata şey yapıyoruz.
Dik şekilde koyalım.
Şimdi içerisine kaynar su ekliyoruz. Açtık arkadaşlar. 3 dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra kapağını kapatacağız.